Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Fren hidroliği bitmiş. Tamamen hazneden boşalmış. Onunla ilgili dolduracakken videosunu da çekmek istedim. Şöyle kapağı açtım, hazırladım haznenin. Bakalım içerisine. Gördüğünüz gibi tamamen boşalmış vaziyette. Bu nereden kaçırıyor bilmiyorum. Herhangi bir şekilde yerlere akıtma, tekerleklerde ıslanma, herhangi bir şey bulamadım. Rekorlar belki patlaktır. Fren kullanıldığı anda yerlere, yoldayken, seyir halindeyken belki akıtmıştır. Bilemiyorum. Dolayısıyla bittiği için tamamlamam gerekiyor. Çünkü fren artık sıkıntı olmaya başladı. Pedal artık son noktaya kadar basmak gerekiyor. Neredeyse durduramıyorum araba. Arabayı durduramadığım için de sıkıntılara sebebiyet vermekte malum olduğu üzere. Dolayısıyla şimdi hidroliği dolduracağım. Ne kadar bitmiş onu da bilmiyorum. Yani fren tutuyor. Muhtemelen merkezlerde hidrolik var. İnşallah hava yapmamıştır. Eğer hava yapmışsa onun da alınması gerekiyor. Şimdi arızayı tespit edebilmek için dolduracağım. Yine bir süre gözlemleyeceğim. Bakalım nereden sıkıntı yapacak, nerelerden kaçılacak. Gerekirse arkadaşın yanına dükkana götüreceğim, sanayiye. Orada lifte kaldırıp inceleyeceğiz. Veya çok az bir kaçak olabilir. Uzun süredir böyleydi. Azalıyor hidrolik. Hidrolik azalınca da tamamlıyordum. Uzun vadede az az kaçıra kaçıra belki arkadaki kampananın içindeki merkezlerde oradan da yok ediyordur bir şekilde buharlaşıp uçup gittikten sonra da herhangi bir, çünkü tekerleklerin arka taraflarından baktığımda herhangi bir şekilde problem yok. Şuradan şöyle bakalım. Videoda belki çok anlaşılmıyor olabilir ama buralar kuru aslında. Herhangi bir sıkıntı yok. Daha önceden kaliper değişimi yapmıştım. Sol tarafınki patlak olduğu için bariz bir şekilde belliydi. Şuradan ıslak bir şekilde görünüyordu. Gördüğünüz gibi burada biraz daha anlaşılır durumda. Kuru bir vaziyette, herhangi bir sıkıntı yok. Buralar resmen alttan baktığınızda ıslak bir şekildeydi. Bu araba da şu an pis durumda. Yıkayıp temizleyemedim. Malum bir ufak bir olay atlattık. Erzincan merkezi olarak bir sel durumu oldu. Yollar her taraf çamur, pislik içerisinde. Ben de yıkamak istemedim. İşe gidip geliyorum. Çekeceğim emek boşa gideceği için arabayı bir müddet daha böyle pis bıraktım. Çünkü halen daha tam anlamıyla temizlenmiş değil yollar. Köye de gidip geliyorum bu arada. Neyse, hidrolik işlemi için devam edelim. Hidroliği dolduracağım. Doldururken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu şekilde doldurmuyoruz arkadaşlar. Tam tersine şurada bir set var. Öyle düşünün. Doldururken şu şekilde eğerek dolduruyoruz. Daha kolay ve daha rahat doluyor. Herhangi bir yere dökmeden, taşırmadan. Fakat ben şimdi tek elimle video çekeceğim için telefon elimde tam anlamıyla dolduramayabilirim. Şimdi videomu durdurup kapağımı açayım. Şöyle hafif esinti de var. Dışarılara dökmeden, taşırmadan doldurmaya çalışacağım.
Aşırı esinti var, yapamıyorum şu an. Çünkü döktüğüm anda ortalığa dolacak. Az bir şey taşırsam da diğer türlü doldurmaya göre daha da az döktüm ortalığa. Çünkü önceden bilmiyordum. Daha farklı bir şekilde doldururken ortalığa hep dolduruyordum. Evet, şu an doldurmuş olduk. Hazne doldu. Belli bir müddet sonra yerleşecektir. İçerisinde hava varsa buradan da çıkacaktır. Veya merkezlere kadar giden olduysa onların da havalarının alınması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Şuralara falan döküldü. Oraları biraz da daha sonra silip temizleyeceğim. Burada dikkat edilmesi gereken bildiğim kadarıyla dot 3 kullanıyor eski arabalar. Bir de dot 4 var. Bunların birbirlerine karışmaması gerekiyor diye bir şey okumuştum daha önceden. Aslı astarı ne kadardır onu bilmiyorum. Yine siz de eğer bu işlemi yapmak isterseniz dikkat edin bu hususlara arkadaşlar. Şimdi bir arabayı çalıştırayım. Westinghouse çalışsın. Birkaç seferde fren pedalını pompalayayım, bakalım hangi seviyeye gelecek. Aracı çalıştırdım. Fren pedalını birkaç sefer pompaladım. Oldukça yumuşak durumda şu an. Muhtemelen buradan da anlaşıldığı üzere fazla bir alçalma olmamış. Hava var gibi görünüyor. Şöyle 1-2 gün kalsın bu şekilde. Yerleşebildiği kadar yerleşsin. Ben de daha sonra müsait olduğumda gerekirse havasını alacağım. Bu işlem bu kadar. Kapağını örtelim. Evet, şamandırası da çalışmış oldu. Şurada bir tane switch tarzı bir şey var. Şuradaki kablolar kopmuş benim. Daha önceden de araç geldiğinde bu şekildeydi. Hiç bunları onarma şansım olmadı. Burada bir switch var. Azaldığı zaman şu şamandıra aşağı düştüğünde kısa devre yaparak içeriden fren hidroliğinin bittiğini de anlayabileceğiniz şekilde bir lamba yakıyor. Aynı el frenini çektiğinizde ünlem işareti yanması şeklinde. Öyle bir özellik de var aynı zamanda. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Bu kap yerinden direkt çıkabiliyor. Şöyle şu şekilde çektiğinizde geçme usulü bir şey var. Uçlarında lastikler var. Contalar. Hidroliğin sızmasını kaçmasını engelliyor. Onu da pratik bir şekilde sökebiliyorsunuz. Lazım olan arkadaşlar olursa bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Onun haricinde hazır sıvıları kontrol etmiş olduğumuz gibi şuradan direksiyon hidroliğini de bir bakalım.
Normal seviyede, herhangi bir sıkıntı yok. Evet, gaz verdikçe pompa da devir daim yaptırdığı için hidroliğin, yani ATV sıvısının hareketini görmüş oluyorsunuz şu anda. Bu şekilde hareketli. İleride de bunun değişimini gerçekleştireceğim. Tamamen bir boşaltıp değişimini gerçekleştireceğim. Onun sıvısı da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Bu yine eksildiği için yaklaşık bir ay önce de bunu alıp tamamlamıştım. Hortumlar artık eskimiş, sertleşmiş, kemik gibi olmuş. Kelepçeleri ne kadar sıksam da zamanla gevşiyor artık, tutmuyor kelepçeler. Kauçukluk özelliğini yitirmek üzere borular. Kelepçeler gevşediği için de hidrolik sızıntı yapıyor, kaçırıyor. Pompada sıkıntı var. Biraz sesli, gürültülü. Onun haricinde direksiyon kutusunda sıkıntı var. Onun da artık elden geçmesi gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi seyirler.